Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EBA hilesi videomuzu çekiyoruz. Bu part üç olacak arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz part bir ve part iki izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi direkt videomuza geçelim. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar videomuza geçmeden. Ee, artık bundan sonra bir değişik içerik olarak kanalımızın ismini değiştirdik. Ee, burada kanalda göreceğiniz videolar spor olsun, e, hayvan olsun ve e, böyle EBA hileleri gibi olacak. Ee, hemen araştırma kısmına kazanım yazıyoruz ve arıyoruz. Gördüğünüz üzere bunlar çıkıyor. Ee, direkt P D F'ye tıklıyoruz mesela, örneğin şuna tıklayalım. Ee, burada üç puan geliyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şu gördüğünüz videolardan da arkadaşlar herhangi birine tıklayın. Mesela buna tıklayayım. Şimdi hemen ben durdurayım. Süresi geçmesin arkadaşlar. Zaten bunların çoğunluğu yirmi iki saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere beş puanımız geldi hemen. Ee, hemen buradan çıkıyoruz. Diğer videolarda hani çoğunluğu yirmi iki saniye zaten. Ee, buradan arkadaşlar gördüğünüz üzere toplam seksen dokuz tane var. Şu videolar biraz daha uzun. Bunların hepsi kısa. Bunları böyle yapıp puanınızı yükseltebilirsiniz buradan. İkinci olarak arkadaşlar gene araştırmış araştırma yerine e, boş yazıyoruz arkadaşlar ve arıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu içerikleri e, hemen yapıyorsunuz. Örneğin ben bir tane yapıyorum. Arkadaşlar ben burada durduruyorum. Puan geldiği süre hemen başlatacağım tekrar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen on puanımız geldi. Ee, oyunumuzu yaptık. Buradan arkadaşlar gözüküyor sırayla. Örneğin bir P D F dosyası açalım. Yine burada var üç puan. Daha önceden almışım arkadaşlar, bunu şu an vermedi. Veya arkadaşlar çok yoğun olduğu üzere hani bir sürü puan peş peşe alıyoruz. Ee, bunu daha sonra veriyor size. Hani eğer size buradan gelmezse puanlar merak etmeyin, daha sonra gelecek arkadaşlar. Hemen diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Öğrenci yazıyoruz arkadaşlar buraya. Ve aratıyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada yine e, test, P D F, video, mesela e, görseller var arkadaşlar. Onlar da yanlış hatırlamıyorsam beş puan veriyor. Bu bunlar yine üç puan veriyor arkadaşlar P D F'ler. Ben biraz önce şu ikisini almıştım. Buna gene vermeyecek. Biraz önce bu ikisini almıştım. E, siz buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuralara dikkat arkadaşlar. Mesela konu anlatımı diyor ya, şu seçeneklerden böyle daha çok bulabilirsiniz arkadaşlar. Hani illa test yapmak istemiyorsanız uğraşmak için. Mesela bunu yapmadım diye hat- ha bu daha deminki galiba. Ee, buradan arkadaşlar yapmadığımı düşündüğüm bunların hepsini yapmışım galiba arkadaşlar. Bilmiyorum, yine de deneyim sizin için. Ee, gelen olursa zaten. Ha arkadaşlar şurada söyleyeyim. Denk geldiği iyi oldu. PowerPoint dosyaları size puan vermiyor arkadaşlar. Buradan hani P D F yazanlara bakın. Ee, ben yanlışlıkla tıklamışım.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi üç puanımız geldi. Bunu yapmamışım. Ee, daha öncekileri yapmışım demek ki. Onları gel- gelmiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa geçelim şimdi. Siliyoruz bunu. Ve renk yazıyoruz arkadaşlar. Renk. Yine P D F dosyalarımız çıkıyor arkadaşlar. Buradan araştırıp e, üç üç puanlarınızı alabilirsiniz. Bunu yapmışız. Arkadaşlar geldi gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar şu videoları da izleyerek yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra sizin için bir tane yapayım arkadaşlar. Şu boyamalar arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam e, onu da şimdi söyleyeceğim arkadaşlar, bekleyin. Daha önceki videolarımda vardı. Şimdi yine göstereceğim size. Ee, şu bir dakika geçsin, hemen durduruyorum. Videomuz uzamasın arkadaşlar. Ee, siz de bu arada bir like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi puanımız geldi ama tam ben saniyesini kaçırdığım için bakamadık. Ee, sizin için bir video daha açacağım arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Durduruyorum.
Seçtiğin
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi e, yakaladık. on puan geldi. Daha demin de geldi arkadaşlar ama kusura bakmayın yakalayamadım ben onu. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyler yapalım. Ee, diğerine geçelim arkadaşlar. Buradan hemen e, bu sefer arkadaşlar etkinlik yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada e, Word dosyaları, P D F'ler tekrar geldi. E, yapmadığım varsa üç puanımı alırım zaten. Evet geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu arada bunları alalım. Bunu yapmışım arkadaşlar, gelmedi. Bunları yapmışım. E, çoğunluğunu yapıp gördüğünüz gibi puan kasıyorum zaten arkadaşlar. Bu yüzden hani aynısı olduğu için ben de seçemiyorum ve puanımız geldi şimdi. E, P D F'ler dediğim gibi üç puan veriyor. Buradan arkadaşlar hemen bir uygulamaya daha geçeyim ben. Ee, daha demin bu uygulamayı yapmıştım bunu. Yanlış hatırlamıyorsam beş puan aldım. Şimdi şunu yapayım arkadaşlar ve durdurayım burada, saniyemiz boşa akmasın. Hemen burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Bir dakika diğerine bakalım. Şu heh bu bu tamam. Şimdi onu yapmıştım. Bunu yapalım arkadaşlar. Ve ben bu arada durduruyorum.
Sıradaki nesnelerin oluşturduğu açıları tıklayarak.
Evet arkadaşlar, bunların hepsini yaptım. Ee, şu an buradan puan gelmedi arkadaşlar. Bu vitamin yazanlardan demek ki arkadaşlar puan gelmiyormuş. Ee, şu daha demin e, size yaptım dediğimde vitamin yazıyorum, onu kontrol edelim.
Kuşları kafeslere kapatmışlar. Onları
Yazıyormuş arkadaşlar. Ee, belki hani gene dediğim gibi biraz önce yüksek hani peş peşe yaptığımız için puanlar sonra gelir arkadaşlar yine. Şimdi biz gene de devam edelim arkadaşlar. Ee, sırada buraya tekrar arkadaşlar bu sefer E B A yazıyoruz arkadaşlar.
Ve aratıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar bu içerikleri. E, mesela ben bu görseliden puan almıştım. E, böyle tıklayıp tıklayıp geçiyorsunuz ve puan geliyor arkadaşlar. Tamamlandı işareti. Ben puanımı almıştım buradan. E, ne puan geldiğini hatırlamıyorum. Şimdi tekrar bunu almadım. Bakalım. üç puan geliyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu videolardan arkadaşlar hemen bir bakayım. E, başlatayım ben, durdurayım. Geri bir bakalım kaç puan alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş puan alıyormuşuz. Şimdi test ettik. Ee, devam edelim arkadaşlar. Buradan demek ki arkadaşlar şunların hepsinden beş puan aldığınızı test ettik. Benim gibi arkadaşlar açıp bırakıp gidebilirsiniz. Süre dolduğunda geri gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bunları yükseltmek için. Şimdi arkadaşlar diğer hilemize geçelim hemen. İlk orta ilkokul pardon ortaokul biraz ilk okul. Bunlar arkadaşlar yazıyoruz böyle ilkokul diye arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çıkan sonuçlarda P D F'lerimiz gene çıkmakta arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar üç puan yani geliyor. Buradan çıkanlar üzerinde arkadaşlar kitaplar puan kazandırmıyor. Böyle geldiği an arkadaşlar şuradan konu anlatımına tıklıyorsunuz. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Mesela görsellere bakalım arkadaşlar. Bunlar da e, ben bu puanı almışım. Bunlar da puan kazandırmakta arkadaşlar. Bunları almış mıyız? Almışız. Ee, burada şu inşallah kısadır arkadaşlar. on bir dakika. Bu da olsun arkadaşlar. Bu olsun hemen arkadaşlar. Buradan kaç puan aldığımıza bakalım hemen. Ben durduruyorum videoyu. Ee, bu arada lütfen bize bir beğeni atarsanız teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da beş puan alıyormuşuz. Öğrendik şimdi. Ee, sureleri tek tek sırayla geçti arkadaşlar. Bir sürü sureler vardı. Videolardan da beş puan aldığımızı öğrendik arkadaşlar. Şimdi e, ortaokula geçiyoruz hemen. Ortaokulu bir bakalım, ortaokulda neler var. Ortaokul yazıyoruz hemen arkadaşlar. Gene P D F dosyalarımız yine ortaya çıkıyor arkadaşlar. Herhangi birini çok yirmi üç Nisan geldi. Bunu almışız yine. Yani arkadaşlar veriyor. Ben hani puan gelecek mi diye baktım. Geldi arkadaşlar. Evet, iki, bir puanımız daha geldi. Hemen videolardan e, arkadaşlar şu kitapların geçmesi için şuradan konu anlatımına tıklıyoruz. Bunu unutmayın, bakın videolar hepsi geldi zaten. Buradan herhangi birine tıklayalım arkadaşlar. Fotoğraflar e, yine bakalım. Evet arkadaşlar, puan verdi. Demek arkadaşlar biraz önceki Anıtkabir fotoğrafında e, puan alamamıştım. Demek ki önceden almışım. Şu fotoğraflar ikiye bakalım. iki diyor. Evet arkadaşlar, buradan puanımızı aldık. Demek ki ben oradan puanımı almışım birden. Şuradan. Ee, videolardan kaç puan alacağız arkadaşlar bir bakalım. Hemen şuna bakalım örneğin arkadaşlar. Ben yine video durduruyorum. Geliyoruz hemen.
Evet arkadaşlar, e, şu anda gördüğünüz gibi beş puan geliyormuş videolardan, bunu öğrendik. E, sırayla arkadaşlar şimdi diğerine geçiyoruz, lise. E, böyle tek tek arkadaşlar yapabilirsiniz. Açın videoyu, gidin. Yine arkadaşlar aynısı. Buradan arkadaşlar dediğim gibi konu anlatımına tıklıyoruz ve önümüze gelen videolara tek tek bakıyoruz. Şu mesela örneğin arkadaşlar hangisini açalım? Bunu açmıştık bu türü. Ee, video mu fazla yoksa o mu? Bunlar arkadaşlar şunlar fazlaymış. Kalem işaretli olan hangisiyse bu. Tıklayalım. Bunu yapmıştık, bir dakika. Kamplardan biraz önce yapmıştık arkadaşlar. Ee, yine aynısı çıktı. Bunları yapmıştık arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Ee, yani bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Sıra oyun yazıyoruz arkadaşlar. Direkt zaten bu videoları izlersiniz gene yazarak arkadaşlar. Oyun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu oyunları yapıyoruz sırayla. Örneğin ben bir tane oyun yapayım hemen. Buradan sesini kısık, tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunu arkadaşlar ben yapayım. Puan geldiği an tekrar başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, e, şimdi gördüğünüz gibi orada yazdı. on puan geliyormuş arkadaşlar, bunu da öğrendik. Şimdi bunlar on puan veriyor arkadaşlar. Bunları da unutmayın. Oyunlar sıra arkadaşlar. E, buraya direkt katı yazıyoruz ve enter. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada çıkan videoları hemen izliyoruz. Dediğim gibi eğer şunları görmek istemiyorsanız buradan konu anlatımına üç yüz seksen beş tane arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Hemen şuradan örnek bir tanesine tıklıyorum, izliyorum ve e, videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Elma keserken bıçağın hangi
Evet arkadaşlar, bu videodan da beş puan aldık. Demek ki arkadaşlar çoğu videolarda bu şeylerde videoların hepsinde beş puan alıyormuşuz. Şimdi arkadaşlar sıvı yazıyoruz. Ee, gördüğünüz üzere gene videolar çıkıyor. Büyük ihtimalle yine beş puan arkadaşlar. Konu anlatımını tıklıyoruz ve videolarımız geliyor. Hemen arkadaşlar buraya sırayla gaz yazıyoruz arkadaşlar. Ve çıkan videoları izliyoruz arkadaşlar. Hemen silelim. Ee, en sonda arkadaşlar şimdi kütüphaneye geliyorsunuz. Buradan müziği seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bu müziklerden de e, ben açmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam e, sizden önce açıp bu videoyu çekmeden bir tane almıştım. beş puanlı yanlış hatırlamıyorsam bunu da size söyleyeyim. Ve arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalımdaki abone olun ve kanalımdaki videolara bakın arkadaşlar. EBA hileler için. Ee, beğenmeyi de unutmayın. Sizler için daha iyi içerikler çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.